Hoş geldin baba.
Dilaver, abin kalkmadı mı daha?
Yok, daha kalkmadı.
Küp gibi içerse tabii ki kalkamaz. Şu hale bak. Cihan Efendi, toparla kendini.
Dağılmadım ki toparlanayım baba. Bir çay içer kendime gelir.
Baba, sana da getireyim.
Yok, ben çıkacağım.
Evet.
Ben ağanın evine gideceğim.
Hayırdır baba?
Hayır mı şer mi göreceğiz. Dananın kuyruğu kopacak bugün.
Abi, babama ne oluyor?
Ne olsun? Ağa kardeşinden önce baba olduğu aklına geldi belli ki. Şimdi de safını göstermeye gidiyor. Sen ne yaptın? Dediğim hazırlıklara başladın.
Yakında her şey istediğin gibi olacak abi. Ben çay getireyim.
Afiyet olsun ağam.
Sağ olasın.
Ağam, iznin olursa bir hastaneye kadar gidip gelecektim de.
Hayırdır?
Benim hanım ağam dün gece bir erkek evlat daha dünyaya getirdi de. Bir onlara bakıp geleceğim iznin olursa.
Allah analı babalı büyütsün. Git bak gör, bir ihtiyaçları varsa haber ver.
Sağ ol ağam.
Allah analı babalı büyütsün inşallah.
İnşallah hanım ağam.
Görüyor musun bak, kapımızda çalışanlar bile soylarını devam ettiriyorlar. Bari dölü erkek olsa da töremize, örfümüze göre yetiştirmeyi nasip etse Allah.
O da doğuracağı çocuk da yere bassın inşallah.
Afiyet olsun.
Buyur gel de hep birlikte afiyet olsun.
Sağ ol ana, yemeyeceğim, tokum ben. Dün gece kararıma karşı durmadığın için, kararıma destek olduğun için sağ ol baba.
Sen ağasın. Köstek olmak ne haddime. Ama şunu aklından çıkarma. Eğer ki ben Cihan'ı tanıyorsam onun acısını fena çıkaracaktır. Bunu yaparken de suçlu suçsuz demeyip can yakacaktır.
Eğer o can yakarsa ben de gözümü kırpmadan onun canını yakarım. Aşiretimi de ailemi de o cihana ezdirmem.
Günaydın.
Sana da.
Hiçbir şeye dokunmamışsın. Niye yemedin?
Canım istemiyor. Hem sen bana böyle uzak olunca hiç istemiyor.
Biraz kafam karışık. O kadar. Ama senin yemen lazım. Kendin için değilse de oğlumuz için.
Oğlumuz mu dedin sen?
Öylesine ağzımdan çıktı.
Yanlış dedin o zaman. Çünkü benim bebeğim kız olacak. Kız olmalı.
Niye bu kadar kız olmasını istiyorsun?
Çünkü onun büyüyüp ağalık mirasını devraldığını düşünmek bile tüylerimi diken diken ediyor. O yüzden benim bebeğim kız olmalı.
Peki. Kız olsun. Ama şimdi yemen gerek. Başka bir şey ister misin?
Bir de Sarıyer böreği olsaydı şimdi. Çok severim, canım çekti. Ama buranın börekleri de güzel. Emine'ye söylerim yapar.